Ben gelemedim.
Dışarıdan silah alacağım. Abi oyunun donduğu yere bak işte ya.
Oğlum bu çok kötü ya. Aa bu aklını.
Mustafa abi korkuttun ha.
Abi şurada bir kişi var hadi.
Hemen merdiven var beyler. Gel Mike.
Oyna abi.
Adam molotov var.
Help!
Ya nereden vuruyorsun arkadaş ya?
Gel gel. Hemen şurada Mike.
Marked a location.
Sol arada. Süpersin. Al git. Attım arkana git. Al bas.
Aldım abi.
Help!
Tamam sıkıntı yok.
Mustafa abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen canına bas. İki kişi oldu bura. İki. Sen geçebiliyorsun içinden.
Biliyorum biliyorum bilerek geçmiyor abi şu an.
Tamam geçme geçme. Murat'a dön. Bizimkilere dön. Geldi. Bir daha geldi.
Help!
Ya Muro canı bir Muro Muro canı bir geldi.
Ah be.
Nice oğlum ya.
Bir daha var.
Arka geldi.
Üçüncüleri var.
Arka geldi Muro.
Help!
Oğlum vurdu onu dedi.
Hadi be.
Don't give up. Your
Tamam ben kaldırmaya attım.
Enti enti enti
teammates can still
Süleyman sen
enti enti gayet güzel.
recall you.
bırak maçı.
Yok yok abi sen ben şey yaparım. Sen oyna.
Aa.
Donmasa işte oyunum. Bak orada var ya on beş F P S'den oyun oynuyorum. on beş F P S'ten.
Abi, abi, o bilgisayar şey ya.
Adama mouse hareket ettiremiyorum ya.
O bayağı sıkıntı yaratıyor abi ya.
Dümdüz yapıp çıkacağız Anıl'la orayı ya.
Hele ki bir de D B S çekmişim abi var ya bam güm bam güm.
Aha.
Üş.
Oraya atladım da adam var lan. Valla benim
Adam var.
Kaç kaç kaç.
hmm, kaçacağım da abi.
Tamam ben atlayacağım kaldırmaya, sen kaç.
Biraz. Aslında burada pusabilirim içeride.
Yine aynı yere şuradan şöyle sallana sallana gideceğiz artık bakalım.
Hangi yere mi gidiyoruz abi?
Abi işte Türkiye'deki altyapılar ya.
Aynen aynen gidin aynı yere.
Vallahi billahi Türkiye'deki altyapılar ya.
Araç yok mu Murat abi? Al beni al ya.
Vallahi yok ki Yusuf abi, uçaktayım da abi.
Hı? Uçak. <laughs>
Ha, uçakta araba gitmiyor ya.
Süle araba var kanka şurada, alacağım ben seni geri gelip.
Marked a location.
Dur şey yapacağım. Bisikletle çıkacağım kanka.
Ben erken açtım vallahi süzülüyor.
Kaçacağım bisikletle.
Murat'ın sürüşünü izlemek.
Kaçabileceğim mi yoksa geleyim mi arabayla?
Valla kaçacağım inşallah. Buradan çıkayım da.
Tamam o zaman çakılıp arabayı alıp.
Çıktım çıktım sen.
Ha tamam, alayım seni.
Devam et aynen. Yo yo devam et şimdi.
Aa, ilk defa pinge bak yirmi dört oldu.
Oy. M dört mü? Ben gidiyorum beyler.
Aa, yirmi sabit, yirmi dört sabit oldu. Güzel la. Şu an ağzıma tüküreyim ya.
Hı.
Abi şurada.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Might yanında bot var.
Watch out!
Siz kimi basıyorsunuz lan?
Yalnız bir şey söyleyeceğim ha. Wanted oyundan düşmüş.
Filo.
Aa evet.
Elektrikte gitti herhalde.
Konuşmadığına göre.
Galiba.
Muro.
Aynen chat'e yazmış elektrik gitti diye.
Elektrik gitti. Ah be.
İki, iki azı lan.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Anıl adam var mı yanında?
Var.
Geliyorum bekle. Bana bir dakika ver. Anıl.
Oy!
Anıl ne yaptın oğlum?
O ne lan? Oha!
Oy!
Help!
Oha!
Helal be reis.
Murat hızlı gelmen lazım.
Son adamları.
Don't give up. Your
Aa ne yaptın öyle
Özü nasıl geleyim ki?
teammates can still recall you.
May?
Oha oha.
Abi kaldırttırma Murat onları.
İnşallah abi.
Info ver Might adama sonra kaldırayım.
Abi hemen orada. Yo şey geldi ki killer hemen.
Geldi mi?
dokuz kilo oldu birdenbire.
I'm recalling a teammate.
Abi.
Might. Tebrik ederim kanka.
Orası çık.
Thanks.
Al sana short.
Helal ki.
Peşinde bir milyon izlenmesi var net.
O bir milyon izlensin kanka, ben var ya neler yaparım biliyor musun sen?
Lan bir dakika adam var kanka.
Fight gel hemen silahının şeyini vereyim M dördünü.
Yok be abi, M yedi yüz altmış iki aldım on numara yeter bana.
Gel gel. Gel ya gel.
Yok yok vallahi vallahi billahi yeter.
Gel. Gel buraya gel.
Kur'an çarpsın yeter.
Ben seni desteklemeye geldim zaten.
Yok yok.
Gel.
Biliyorum biliyorum ama vallahi ben M yedi
Abi bir
Tamam bunları al.
oynayacağım şimdi.
Bunları al.
dakika bir dakika bir ses son sizi çağıracağım abi. Benim için kavga etmenize gerek yok be.
Mustafa abi şu M dördü gel al, gözünü seveyim bak hatırım varsa. Gel al abi, oraya gireceğiz şimdi. Bak ya alsana Mustafa abi M dördü.
I got supplies.
Sen izliyor mu kanka? Nereye gitsen bomba atıyorsun?
Allah Allah. Aldım abi aldım. Kemal arada versinler elektriği. Yalnız bomba gerçekten <laughs> bebeğim gibiydi. Ha, amazing. Mustafa abi istersen sen git oraya, ben burada bekleyeyim.
Bir dakika.
Oğlum Mustafa abi de konuşmuyor. O da mı gitti lan?
Yo buradayım buradayım. Az fight atıyor ya adam.
Mustafa abi çağırıyorum sizi.
Tamam.
Gene abi bir kişi var.
Tamam yeriz onu.
Benimle dalga geçiyor bir oraya git.
Gel Mike. İnf- Nerede tahmini?
Abi geziyor bilmiyorum en son buradaydı.
I got supplies.
Benim ekran gelene kadar.
Adam biraz kumlar.
Heh.
Üç kişi olduk değil mi? Kaçmış tamam. Might nerede?
Buradayım kanka.
Loot'u görünce ben.
<laughs>
Süleyman Süleyman bile dirildi geldi. <laughs>
Harbi mi?
Ha.
Mustafa abi şunu alsana.
I got supplies.
Adamı görsen Mustafa abi sağa sola bomba atıyor ha. Nereye gitsem oraya atıyor.
Hüseyin değil mi o?
Abi o ortaya o ortaya M dört bıraktım, haberiniz olsun.
Hüseyin de.
M dördü alın. Burada da M dört var.
Yok yok M dört çok kötü silah reis.
M dört olmayan varsa.
Çok kötü silah M dört kullanılmaz ya.
Ben vallahi şey. Mustafa abi bu arada Groza oynar mısın?
Yok yok benim çok iyi şu an lootum. Bence çıkalım.
Okey Murat.
Yok kanka. Benim şey var, M dört var. U N P var.
Peki. Groza da salabilirim buddy.
Yok kanka sen oyna.
İyi, tamam.
Süpürge var mı?
Var abi. Bir tane daha M dört var burada.
I got supplies.
M dört dipçiğin var mı?
Ben M dört kullanmıyorum, bilmiyorum abi.
Tamam burada var.
I got supplies.
Oynayacaksan var burada.
Yok yok dipçik var ondan işaretleyeyim size.
Ben de Murat süpürgen var mı?
Var kanka, ben çıkarım.
Tamam. Mustafa abi bizde var mı?
Yok ya. Süpürge arıyorum da.
Gel abi bende var. Al abi.
Gel Muro gel.
Ah be, az önce seksen doksan izleniyorduk.
Ya uç, uçmam yok ya.
Şimdi on.
Ah be.
Abi bir yayının gitmesi nelere kadir yemin ediyorum. Aha.
Adam ya.
Bak bu adam ha.
Girme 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 Murat. Girme, o duvar dibinde sıkıyor, görüyorum adamı.
Ah.
Boş ver. Bırak Allah'ından bulsun.
O adam abi. Allah çarptı.
Aynen aynen.
Mustafa abi markete gidersek altı x alacağım.
Ben sık sık.
Ne kadar param var? sekiz alamıyor mu sana ya?
Alıyorum alıyorum sekiz. altı x alacağım işte o yüzden.
Alıyor mu?
Aha. altı bıraktım abi, oynayacaksın.
Ha dört var ya, yeter.
Bence altıyı aldım abi.
Veya Allah altı.
Ay niye kastı lan bu?
Abi şuraya bir de on bir lira saldım.
Oğlum benim çantamda ne var ki bu kadar?
Abi bu ara her şey çantayı dolduruyor biliyor musun? Çok gereksiz bir şekilde.
Vallahi ya hiçbir şey yok çantamda.
Hani oyunda onu da mı kısıtladılar?
Niye biliyor musun? Onu da düşürdüler ya.
Ya reis fişek attılar, gidelim oraya.
Hayır.
Nere ora?
Abi büyük ihtimal aynen Shelter ya da Prison ya.
Shelter tarafa mı ne? Yok farm tarafa.
Direkt oynayalım Mustafa abi oraya vururuz. Kevin açtın mı bilgisayar oğlum?
Oho, oyun açık abi.
Adamsın tamam.
Oy dur bir dur gel Murat soldan gel.
Tokiler cinayet gibi kastı. Uy, atan atıyor valla.
Şimdi bir sprey müprey atar.
<laughs> Denk gelmeyeceği varsa denk gelir.
Yo bana kalsa ben girerim de. Aynen. Murat kaçar. Hı.
Neyse abi drop'a gidelim boş ver ya. Allah'ından bulsunlar abi.
<laughs>
Aha. Hiç gerek yok. <coughs> Bak uçak da geliyor oraya.
Benim uçmam yok yalnız. Neyse iyi.
Kalkanın var mı?
Var abi.
Tamam kalkan kullan reis senin bu el.
Tamam.
Kullanamıyorsan değişik.
Sen kullanabiliyor musun?
Tabii kalkan daha iyi.
Vereyim sana abi.
Abi kalkanın gerçekten artısı var mı oyunda ya?
Ya sen ciddi mi diyorsun?
İlker Hoş.
Gel Murat.
Vallahi hiç denemedim abi bak. Bende var mesela. Bu ne işe yarıyor abi?
Kalkanı kur.
Al Mustafa abi.
Kurdum.
Kurduktan sonra mouse'a basınca arkana siper ediyorsun. Bir. Adama vurunca adam zıplatıyor.
Aynen birebir olduğu zaman zıplatıyor direkt havaya.
E, tamam başka?
Adamı bak adamı geldin zıplattın.
Tamam.
Sol tuşla kurdun çıktın vurdun. Bu kadar basit. Çok
Akın onu kullanıyor zaten.
Oo.
avantajlı ya. Gel gel. Gel.
Mantıklı ha.
Ya tabii uçmanın da önemli olduğu yerler var. İkisi de önemli.
Keşke iki saniyeinde olsa Mustafa abi, ne güzel toplu olur ha.
Aha.
O zaman şeydeki gibi Mustafa abi hatırlarsın sen oynamışsındır. bir altı zamanında vardı ya hani kalkanlı alıyordun tak tak atıyordu adam.
Tabii tabii.
Yani o mantık ha.
G S bir al.
Aynen.
Abi mavide atmışlar.
bir beş bir altı.
Hangi mavi Murat? Köşe mi? Sahil kenarı mı?
Köprü var ya oraya.
Süleyman nerede yaşıyor ya? Hep o kadar.
Araba.
Nerede buddy?
Nerede araba?
A- abi şuradan gidiyor.
Marked a location.
Aa durdu.
Aa durdu Mustafa abi.
Meleke de durdu.
Marked a location.
Tamam sakin. Buraya gel. Üstümüze gelecek. Murat'ın vurması lazım onu.
Tamam bakıyorum. Kaç olur mu? Bomba attım çıktın abi.
Karşı baygın. Bomba gelmesin Might.
Gelemedi abi, atamadım. Aha.
Canı sıfır ikincinin.
Oha nereden vuruyor?
Bunu patlatacağım Might.
Tamam abi benim canım bir.
Help!
Mustafa abi geldi orası.
Marked a location.
Bunu kaldırmış mı gene?
Kaldırıyor.
Help!
Oha canı bir lan.
Oğlum seni. Vuruyorum.
Abi canı bir.
Baydım onu.
Öldüğüm yerde bak attım sarıma.
Bunu baydık.
Ben bir dakika buddy. Alacağız orayı. Aa Murat'ı kaldırmaya gidebiliyor muyuz abi hızlıca?
Bak şurada tam önümde.
Bak şimdi bak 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 şimdi gel. Kalkana bak şimdi. İçeri sokturdum.
Help!
Daha gelmen lazımdı Mait.
Aa Mustafa abi. Hemen çık içeride solda.
Dur dur sakin. Küçük oda. Çok iyisin be.
Helal size.
Tam Murat'ı kaldırırız. Aa kaldırma bitmiş.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi.
Ah be.
Bir de çekmeyi oynuyor hıyar ya.
Murat'ın
Vallahi çekmeyi oynuyor.
Murat'ın lootunda şimdi neler vardır Allah bilir ya. Dur bakayım.
Abi benim loot var ya. Mük mük.
<laughs> Abi ben de merak ettim.
Yemin ediyorum rezil.
Ne varmış abi?
Oy. A- Abi tüm eklentiler bunda.
Of.
Benim loot var ya.
Ya Murat.
N T R A.
Kardeşim yeni market gibisin ya. Vallahi billahi bak ya.
Eyvallah canım benim.
Vay şu vurduğum adamda şey vardı herhalde. Ha, A M R vardı.
Ne abi? A M R mermilerini aldım. Eğer kullanacaksan paslaşalım.
Ha aldın mı? Yok yok. Sende var diye dedim.
Tamam. Bunların hiçbirinde şok cihazı yok mu Mustafa abi?
Bak. Şok cihazı attım sana. Çok kasıyor.
Aldım abi. Oy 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 oy.
Oo bak buraya geliyor. Şu vurduğum nereye süründü ya?
Onu vallahi ben de görmedim abi ya.
Şu çatıdakine giz- baksana çatıdaydı.
Watch out!
Vay.
Çıkamıyorum ki oraya.
Şeyin yok mu?
Balon yok.
Uçma.
Oy!
Nereye baydın?
Arabayı abi.
Marked a vehicle.
Bir tanesi de buraya
Kaç kişi?
Marked a location.
kaçtı abi. İki kişilerdi. Biri buraya kaçtı.
Marked a location.
Mantara ha?
Ha mantarlı bak buradan bakıyor.
Marked a location.
Tam burada Mustafa abi.
Marked a location.
Bir daha body yedi Mustafa abi.
Darla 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 alt kalta girecek o. Yattı alt kaltta
Bir daha body yedi burada.
Marked a location.
ya.
Hadi oğlum çıkarma Ait abine kendine.
Tek mi şu an orada? Çift mi?
Tek tek. Diğerinin kili geldi abi. Bu tek. Bakacağım abi. Bekle bakayım. Çıkarsa indiririm. Oynayalım mı diyorsun? Ne diyorsun?
Oynadım bile ya.
O zaman geliyorum abi.
Dışarı çıktı. Sen bak yeter ya.
Seni tek bırak. Yo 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 yo. Tek bırakmam abi.
Hop. Zıplatıyorum Myth.
Arkaya doğru zıplatıyorsun abi, sorun orada.
Hop. Tamam. Aa. Sen rahat ol ya.
<laughs> Abi o kadar garip zıplıyor ki.
Zıplatmak bizim işimiz.
<laughs> Mustafa abi Groz'a saldım, P doksan aldım abi.
Oy çok kastı. Çok kastı Myth.
Abi az önceki evi geri mi alsak ne diyorsun? Ya da başka bir yere mi alalım?
Oy tepe gelmiş. Aynen. Te, araba geliyor.
Help!
Ay Mustafa abi sıkman lazım hepsine. Bana sadece iki saniye versene Mustafa abi. Sadece iki. Çok bir şey istemiyorum abi senden.
Çok iyisin be.
Uy, nice. İşte bu be. İki de buradan yazar. Ver. Abi benim var ya yine bir tane kaldırmaya ihtiyacım var ha.
Myth.
Efendim abi.
Kaldırmadan ziyade bir yere kask gidecek.
Hadi gidelim gidelim abi.
Drop'a baktın mı?
Baktım baktım aldım abi kaskını.
Tamam.
Gross'a bıraktım ben. Gross abi
Tamam sıkıntı
Marked a
fişek attı.
yok ya.
location.
Şuradan bir kask yelek dizeyim.
Tamam.
Gene kasıyor ya. Bak çok kastı gene.
Abi oynayacaklar ya. yirmi üç para var, vereyim abi.
Yo yo para full.
Okey.
üç üç versene Myth.
Al abi. Direkt yirmi üçü verdim.
Adamsın. Şu kendini iyileştirmeyi kullansana ama kullanmıyor mu?
Kullanıyorum abi. Adam direkt şey yapıyor. Basıyor benim yerime.
Tamam. Oğlum bu nasıl çakılıp kalmış buraya?
Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri.
Gel Myth gel. Gene süpürgeye atalım gel.
Yo dur ben çıkarayım abi seni.
İnme arabadan.
Yo yo çıkardım çıkardım.
Şuradan hemen bomba bomba alamıyoruz. Tamam.
Saldım Mustafa abi. Burası fişekli.
Marked a location.
Beni uzakta bırakırsan supportlarım.
Aynen. Şöyle bir bakalım şu taraflarımız sıkmasın.
Ha geldi adam.
Nereye aldılar Mustafa abi?
Tepeye gitti, durabilir.
Marked a location.
Tesla'yla gittiler.
Hmm. Allah Allah.
Şu alan versin de bir rotasyon çizelim kendimize.
Aleykümselam Bamsi abi, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. on kişiyiz chat, like'ları ve paylaşımları alalım. O zaman Mustafa abi bunlar. Aha aynen.
Bir tık gel.
Arkadan, arkadan iki tane drop alan bunlara.
Bir tık üstte. Tamam gel, bu kayayı vurdu. Adam önümüzdeki kayayı vurdu. Kaya varmış. Şeyin içinde, alt katında, sağ camda. Mantarın. Araba.
Help!
Camda. Tam sağ. Dördünün de head'i, head'i var ama gelirse iki üç indirirsin. Sıkıntı yok. Çok iyisin. Çok iyisin. Hepsi iner ya. Hepsini head yedi ya. Arabanın arkası kaldı Mike. Bura. Bomban varsa bu bom bir bombaya kökü kazanır takımın.
Neredeler ki?
Tam benim hayaletimde. Arkası da var bunun. Arada kalmış bu. Bak sakin. Gördün mü adamı? Bomban var mı?
Gördüm abi.
Çek.
Var var abi.
üç saniye, iki, üçten ikiye geçerken bırak bombayı. Bum. Nasıl yani? Süpersin. Mike teke tek kaldın şeyinden.
Tamam fark ettim abi onu.
Süpersin be. Ne vurdun?
O ağaçta mı acaba hala? Geriye çıkmış mıdır Mustafa abi?
Şu an açı alıyor olabilir. Teke tek burada olduğunu biliyorsa. Mantarda değil miydi o? Mantarda diye biliyorum.
Yok yok, karşıdaydı abi.
Ağaca mı geldi?
Aha.
Süpürgen var mı, yok değil mi?
Var var. Nereye alayım abi? Bence ben aşağı alıyorum ya.
Bak sol, sol alttan in. Sol arkandan dön. Aşağı inme. Mike niye veriyorsun adama yükseklik avantajı?
Dur dur vermiyorum abi dur. Kardeşine güven. Abi simülasyon geç hızlı.
Dur Canas. Sakin sakin, canını bas. Canını bas. Canını bas.
Basıyor abi otomatik.
Aa, abi o sargı dönene kadar sen bas canını.
Ay. Bak şimdi taktiğe gel abi. O da benim gibi yaptı ha.
Might. Beni bak, beni dinle reis.
Hı.
Bak haritayla şöyle rotasyon çiz bak.
Nerede?
Şey süpürgeyle. En son şu tahta kulübenin arkasına.
Tamam.
Git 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 git. Git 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 git. Mantar al, mantar al. Alan vermiş bir tane mantar al. Bomba yeme. Dışta bekle, dışta sıkıntı yok. Aşağı mı indi adam?
O zaman aşağı indi abi.
Niye öyle bir hata yaptı bu?
Bilmiyorum ki. Tam şurada hatta Mustafa abi.
Kaldır kaldır. Başını iyice kaldırman lazım onu. İyice kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Tamam. Balonun var mı?
Balon yok abi, kalkan var.
E daha iyi. Yaklaşırsa kalkanla gidip vurdurursun. Sakin. Senin avantajın var. Sakin. Yükseklik avantajın var.
Var mı?
Bu win'i al be Mait.
Hadi inşallah. Nefesler tutuldu. F F W Myth. Hadi bakayım. Ama herhalde onun da bombası yok Mustafa abi. Aa, alanı da ona verdi ha.
Tamam, kalkanın varsa sıkıntı yok.
Var var abi. Taktik var mı?
Taktik sol tarafını açalım da. Şu an için değil. Solda bir kaya var. Bir işaretlesene, alanda mı? Sol kayayı.
Hangi? Şu. Şurası.
Aynen.
Marked a location.
Alan ucu. Orayı alman daha iyi de balon yok. Kalkanla ancak geçersin.
Bas mouse'a bı- bıraksın. Çok güzel. Bombası yoktur inşallah. Kaç. Attı. Da yetişmiyor. iki metre diyor Mike. Bekle. Kalkan gelince kalkanla oynayacaksın, tamam mı?
Okey.
Şey alan gelince. Ah be, bir bomba olsa şu an.
Badili abi.
Değiş mermin değiş. Mermin değiş.
Badili badili Mustafa abi.
Tamam. Tamam. Sıksın, önemli değil. Busun be.
Nice, işte bu be.
Süpersin be. Süpersin be.
<laughs> İşte bu.
We're the best.
Taktik diyoruz.
Hadi bakayım. Mustafa abi diyorum.
Haydi bakayım adam uçtu.
Kalkan iyiymişler abi.
Kalkanı iyi abi, hiçbir şey yapamaz.
<coughs> Vallahi kalkan iyi.
Oy oy. Yemin ediyorum var ya, yüreğim ağzımda biliyor musun abi?
on yedi kill.
İyi videosu çıktı.
Çok güzel. Çok temiz abi. Aynen bugünün videosu çıktı baba. <laughs> Helal helal. on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz kilo almışız. Maşallah.